Efendimiz hizmetçisi Hazreti Enes'e şöyle dua etti. Allah'ım ona çokça mal ver, evlat ver. Verdiklerini de mübarek kıl. Bak verdiklerini Allah yolunda verebilsin o. Hepsi iyi olsun. Bak mal da ver diyor. E şimdi Şahin Hoca diyor ki bak diyor Guta'ya lazım diyor Salih diyor. Para ver diyor. E Salih diyor bak şuraya gidin. E çalışmak lazım. Ümmet bekliyor. Değil mi? Yardım bekliyor. Ya Zekeriya. Evet Allah-u Teala nida etti. Nerede nida etti? Nerede geldi cevap?
Ağacın
Hazreti Zekeriya nerede dua etti? Cevap nerede geldi? Seçenekler televizyonun başında. Güldünüz değil mi? İnternetin başında. <laughs> Yemeğin başında. Namazda dua ederken. Ha?
Ne hocam?
Ya. Şıkkı biliyorsunuz da. <laughs> Evet. İnna nübeşşirike. Biz sana müjdeliyoruz. Bi gulam ismi Yahya. Tamam, sana o çocuğu müjdeliyoruz. İsmi neymiş?
Yahya.
Yahya. Lem necellu min kabli semiyya. Biz bundan evvel de böyle bir ad vermemiştik. Allah adlandırıyor ha. Biz diyor onun adını biz veriyoruz diyor. Bak doğmadan hem müjdesi var. Allah-u Teala da adını da ben koydum diyor. Yahya Aleyhisselam'ın çok önemli diğer peygamberlerde ölmeyen özelliği var. Çocuk yaşta arkadaşları oyuna çağırıyor. Ben diyor oyun için yaratılmadım diyor. Adam altmış yaşında oyun oynuyor. Hazırlanıyor imtihanlara. Mezarda Tetris soracaklar adama tabii. Biz sana Yahya adlı bir oğul müjdeliyoruz. Daha önce onun adını kimseye vermedik. Evet, duası kabul edildi. Ona ihsan edildi. İsmi de yalnızca ona has oldu. Bak üçü birden geldi Hazreti Zekeriya'ya. Kaç yaşında?
doksan.
doksan yaşında. yirmi beş yaşında hayata küsüyor. Ya ya ya. Evet, şimdi bu hitap kime?
Hazreti.
Hazreti Yahya. Huzil kitabe bi kuvve. Huz.
Kuvvetle kitabı al. Kuvvetle kitabı al diyor.
Sen nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Arapça bilir.
Arapça biliyorsun. Maşallah. Görüyor musun? Bak ufacık maşallah.
Hocam ona Toblerone verin, yok mu?
He?
Toblerone verin hocam.
Toblerone mu? <laughs>
Abi boykot.
Evet. Kuvvetle al diyor. Bak kitabı. Hocam diyor halterleri kuvvetle tutuyorum diyor. Nereye sıkı sıkı sarılıyorsun? Nereye bak severek sarılıyorsun değil mi? Gün içinde bak direksiyona mı sarılıyorsun? Televizyonun başına mı? İnternetin başına mı zevklen geçiyorsun? Kur'an'ın başına mı yoksa böyle kuvvetli sarılıyorsun? Bak işte burada bir işaret var. Neyi çok heves ediyorsun? Mevlam nefsimizi yenmeyi nasip eylesin. Yani mezarda anlıyoruz da geri dönüş yok.
Biz onu hikmete çocuk iken verdik. Çocuk iken daha oyun oynamadı. Evet. Kıyamet günde bütün Ademoğulları günah işlemiş olarak gelecek. Ancak Zekeriyaoğlu Yahya müstesna. Ne kadına yaklaştı, ne oyuna yaklaştı. Bir dakika hayatında nefis yok. Biz şimdi bir yarım saat günde yapar mıyız diye uğraşıyoruz. Namaza gidiyoruz, namazda bile konsantre olamıyoruz. Namazın bile içi boşaldı şimdi. Ve berran bi valideyhi. Ne demek berran bi valideyhi?
Anne.
Annesine nasılmış?
Saygı.
İyiymiş. Evet. Hazreti İbrahim'den örnek verelim. Nasıl babasına hitap etti? Ey babalık niye yapıyorsun bunları? Cehennemin odu oluyor. Öyle mi dedi? Nasıl dedi?
Ya evet.
Ya ebeti kim dedi? Ah babacığım değil mi? Evet. Al bakayım. Evet. Velem ekun cebbara nasiyya. Evet. Ana babasına iyi davranan biriydi. Zorba ve isyankar değildi. Selamun aleyhi. Ona selam olsun diyor bak. Nerelerde? Yeme vülide.
Doğ doğduğu gün.
Hangi gün bu? Ha, doğduğu gün. Yeme yemutu.
Öldüğü gün.
Öldüğü gün. Yeme yubası hayya.
Dirilecek. O, o ya, Onda onu bilmiyorum.
Onu ver. Onu kim söyleyecek?
Dirileceği gün.
Ha, dirileceği gün. Sen nereden biliyorsun?
Orada okudum.
<laughs> Niye bugünlerde selam dedi? Niye bugünlerde selam dedi?
En önemli noktalar.
Ha, değil mi? Zor günler şimdi. Çıkmıyorsun. Üstünden bastırıyorlar, çekiyorlar aşağıdan. Doğmuşsun. Ama bakıyorsun nereye geldik? Nereye çıktık? Zor gün yani o gün. Değil mi? Öleceğin gün de zor. E, dirileceğin gün de zor. O üç gün zor. Evet. Ana babasına iyi davrandı. Doğduğu, öleceği, gideceği günde güvenlik verildi yani. O günlerde korkmayacak. E hiç oyun oynamadı, hiç nefese gitmedi ki. Şimdi internet geçmişini siliyorsun, millet görmesin diye. <laughs> Kimden kaçırıyorsun? Evet, Zekeriya Aleyhisselam bir marangozdu. Haydi, şimdi annelere uymadı bu iş. Şimdi yani. Amerika'da okumamış. İngiltere'den diploma almamış. Hü, ha? Marangozdu. Evet. Bu onun yüksek makam sahibi olmasına engel değildi. Evet. Çalışma ve kazanç konusunda önemli bir derstir. Bu yüksek makama aykırı olmadığını ortaya koymaktadır. Evet. Kazancı Allah-u Teala nasıl bir kazancı seviyor? He? Helal başka? Nasıl olacak?
El emeği
Alın teri.
Ha, ter dökülecek, ter. Şimdi adam diyor ki klimanın yanında olsun diyor. Hemen internet yanında, çay da öyle olsun diyor. Fazla böyle bir iş olmasın değil mi? Fatih öyle arıyorlar değil mi gençler? Sen ne demiştin bana öyle? Ha?
Kendisi de öyle.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Evet. Kalet. Enne yekuni li gulamun. Şimdi başka bak çocuk mevzuları çok bu surede. Kalet. Bu bir kadın. T olduğu için değil mi? Demin kaleydi. Kalet. Dedi ki benim çocuğum nasıl olacak? Kim diyor bunu?
Meryem.
Ha, Meryem diyor. Velem yemsesi beşer. Bana hiçbir beşer değmedi. Buradan ne anlıyoruz? He?
Eğer Allah-u Teala bir şey isterse onu direkt yapar yani.
He.
Sebep kılmasına bile gerek kalmaz.
A ya şimdi diyor ya ben her şeyi bilirim, şeyhim bilir bak. O mübarek bilemedi. Nasıl el değmeden çocuk olacak şaşırıverdi. Kimi görünce? Cebrail Aleyhisselam geldi sana dedi Allah dedi bir müjde veriyor dedi.
Abi göstermişti.
E bana dedi kimse değmedi dedi. Nerede duruyor? Yeri neresiydi Hazreti Meryem? Nerede duruyordu?
Camide.
He?
Süleyman mabedi.
Ha, mabette özel yeri vardı. Hep küçüklüğünden itibaren devamlı ibadet işi. Hiç erkek görmemiş ki. Hiç erkekler öyle bir şey içinden bile geçirmemiş. Hep ibadet etmiş. Evet. Velem yeku bagıyye, ben ahlaksız da değilim dedi. Evet. Nasıl peki çocuk oldu? Ne yaptı Cebrail Aleyhisselam ona?
Mucize.
Heh, üfledi. E şimdi üfleyerek çocuk olur mu? Tıbba getirin bunu. <laughs> Kuvvetli diye doktora götüreyim bak burada anla, öyle anlamayın ha bak şimdi burada. Hocam üfleme dedi. Doktor da olduğuna göre bu işi biliyor. Ben bir üfleyen doktora götüreyim. <laughs> Bizimkinin çocuğu olmuyor. Aman öyle şey çıkarmayın. Bu Allah'ın bir mucize, üflemekle müflemekle olmaz.
Cinci hocalar yapıyor.
He?
Cinci hocalar yapıyor.
Yapıyor. <laughs> Bak şimdi. Evet.